Tanju Özcan eşinin baskıya uğradığını söyledi. Eşi de öğretmen, soruşturmaya açıldığını söyledi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bilginiz var mıdır?
Hı hı. Evet, e, doğrudur e, Sayın Belediye Başkanı'nın ifadesi. E, Meral e, öğretmen e, Odalar Borsalar e, Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi'nde çocuk gelişimi öğretmeni. Eğitim Sen'in de üyesidir kendisi. E, geçtiğimiz e, iki üç ay önceydi sanıyorum. E, yani bakanlık müfettişlerinin bizzat yerelden de değil, bakanlık önüne konulan bir e, dosyayla Meral Hanım'ın bakanlık müfettişleri vasıtasıyla bir soruşturma yürütüldü. Soruşturma aslında tamamen e, Anayasa ve İnsan Hakları Mahkemesi'nin ihlali sosyal medya paylaşımları üzerinden bir dosya ve başka başka da istinat edilen şeyler vardı ama sadece sükut bulan e, fiil olarak sosyal medya paylaşımları gösterildi ve bakanlık eliyle bir soruşturma yürütüldü. Soruşturmanın sonucunda da Meral Hanım'a bir kınama cezası e, takdir edildi ama e, soruşturmanın en başından soruşturmacılar da dahil aslında bunun bir sipariş ceza olduğunu, Meral öğretmenin, Meral öğretmen ya da öğretmen ya da sendika üyesi olmakla ilgili değil, tek kusurunun aslında Tanju Özcan'ın eşi olması ve siyasi olarak hasımlarının e, bizzati kendi sosyal medya hesaplarını e, didik didik ederek tabir yerindeyse ve hiçbir şekilde suç unsuru kabul edilmeyen e, fiillerden kaynaklı e, Meral öğretmene bir kınama cezası verildi. Biz Eğitim Sendikası, Eğitim Sen olarak e, İl Disiplin Kurulu'na başvurduk bu konuyla ilgili. İtiraz ettik cezaya. E, bir cezanın zaten hukuki zemini yoktu. E, yanlış anlaşılmalara sebep olabilir. Bir öğretmen eğitim sistemini eleştiren bir e, paylaşımı retweet ettiği için kendisi ve herkese açık olmayan bir sayfadan yaptığı halde e, ve hukukun konusu olmayan bir şekilde e, maalesef ceza verildi. Ee, diğer bir konu, şimdi Meral Hanım gerçekten hani tırnak içerisinde söylüyorum, hiçbir şekilde çalışırken iş yerinde bu titrini kullanmamış ve gerçekten okulu için emek harcayan bir öğretmenimizdir. Ve daha önce de herhangi bir disiplin suçu olmadı ve başarı belgeleri ve ödülleri olan bir öğretmen. Bu durumda ilk kez bir ceza almış olduğunda genel olarak şu yapılır arkadaşlar: kınama verilmişse uyarıya döner ceza. Ama Meral Hanım için bu da yapılmadı işin açıkçası. Dediğim gibi gerçekten hukuksuz bir süreç yürütüldü. Bunu kendisi de hani biz İl Disiplin Kurulu'na itiraz ettiğimizde bizzatihi ifade de edildi. Yerelden kaynaklı değil, ta bakanlıktan kaynaklı bir dosya üzerine bu soruşturmanın yürütüldüğünü söylediler ve kınama cezasının neden uyarıya döndürülmediğini, bunu bütün öğretmenler için yapılırken neden Meral Hanım'ın böyle bir e, istisna bir durum olduğunu söylediğimde de ifade şuydu: e, hocam işte e, Silsile gereği bakanlık müfettişinin verdiği cezayı biz hani e, onaylamasak da e, maalesef bu konuda bir şey yapamıyoruz denildi. E, biz Meral Hanım'la ilgili olarak biliyorsunuz adli tatil süreciydi. Şu anda e, geçtiğimiz hafta dosyasını sendika avukatımıza ilettik. Bu haftaya da önümüzdeki haftada bu cezaya ilişkin olarak bir mahkeme süreci yaşayacağız. E, mesele bundan ibarettir. E, teşekkür ederim.
Meral Hanım, Tanju Özcan'ın eşi olmaktan dolayı mı bu cezayı aldı?
Tamamen e, bu şekliyle. Çünkü neden? E, e, Anayasa ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ki kaldı ki paylaşım içerisinde bir öğretmenin eğitim sistemini eleştirdiği bir şey. Hakaret yok, küfür yok, herhangi bir şey yok. Son derece eleştirel ve en doğal hakkını kullanmış. Bunun e, suç kapsamında, yani hukukun konusu değil işin açıkçası. E, Dolayısıyla böyle bir ceza verildi ve dediğim gibi istisna olarak ilk kez ceza almasına rağmen bunun bir altı da takdir edilmedi. Kınama cezası olarak bırakıldı.
Teşekkürler.